Diye biliyorum ben ya. Spoiler yiyeceğiz. Yok yok, yemedik yemedik, bir şey yemedik. 24'teyiz ben ya. Öyle biliyorum. Spoiler yemedik, hayır. Bir el şundan atalım mı, o ne? Ne bu? Apse miydi lan? Apse. Bir düşünceye, bir inanışa aşırı ölçüde bağlanıp ondan başka bir düşünceye bağnaz. Kanat, taraf, kısım. Kanat, taraf, kısım. Kanat, taraf, kısım. Pas. Buna sonra bakacağım. Kişileri taşımak için kullanılan insan gücüyle işleyen iki tekerlekli araç. Çek çek amına koyayım. Hayır dur. Kişileri taşımak için kullanılan. Tamam. İnsan gücüyle işleyen iki tekerlekli araç. Amına koyayım. Tekerlekli sandalye bu. Tekerlekli sandalye ya. Allah Allah, bunun adı ne ya? Pas. Açık sözlü. Dürüst. Hadi lan, açık sözlü dürüst işte amına koyayım. Dobra. Orta Çağ'da Katoliklerde katı din inançlarına karşı gelenleri cezalandırmak için kurulan kilise mahkemelerinin adı. Neydi lan bunun adı? Çete bakma. Buna da pas, sonra geleceğim. Tek tip sporcu ya da öğrenci kıyafeti, forma. Maddenin uçucu hali, gaz. Birinin ardından gelip onun makamına geçen kimse. Birinin ardından geliyor, onun makamına geçiyor, yükseliyor. Arkasından geliyor. Allah, halife diye isim var da. Halife yazayım da yanlış olabilir ya. Başka bir şeydi kesin ya. Zaten başka bir şey. Çözülmesi kolay düğüm. Eğreti düğüm. Çözülmesi kolay. Amına çözülmesi iyi. Bu çok eğreti bir düğüm bu amına kodumun, bu iyi ya. İyi. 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 İplik düğüm mü? Hadi lan. Lan kimi kandırıyorsunuz siz amına? Öyle şey mi olur ya? Adı mecazen casusluk ve hainlikle özdeşen bir memeli hayvan. Casus ve kurnaz tilki. <laughs> Kurnaz tilki. Casusluk ve hainlik. Ulan bu amına kodumun casus. Sürenin yarısı nasıl oldu ya? Buna sonra geleceğim. Şubat ve Mart aylarında çokça renkli çiçek açan, kokusu soğanlı güzel bir bahçe bitkisi. Lavanta mı? Nasıl ya? Lale mi? Aa. Lale kokar ya. Gerçi lavanta da kokar amına koyayım ya. Kokmaz mı ya? Lavanta da kokar da lale de kokmuyor mu arkadaşlar ya? Bence lale değildir. Lale kokar ya. Nasıl kokmaz oğlum? Kokar ya. Lale kokar oğlum. Dur süre gidiyor. 10 kişilik asker birliği. Bir şeyin özü, çekirdek. Bir şeyin özü. Bunun özü bu. Ne? Bu dilimin ucunda. Vallahi dilimin ucunda. Pas, sonra geleceğim. Büyük ve süslü çadır. Çerge. Nasıl yazılıyor? Nasıl yazılıyor? Bir dakika. Burada sıçmayayım. Bir kusurun hoş görülmesini gerektiren sebep. Özür. Hemen ardından peşine. Peşi, peş. Sektir lan peş amına koyayım işte. Peşi peşine. Tarımda bir yılda derlenen ürünlerin bütünü. Bu seneki bir dakika. Söylenmemesi gereken giz, sır, kesme veya oyma kalıbı. Oo. Buna da bas. Genel adıyla yolculuk edilen araç. Taşıt. Meymenetsiz, musibet. Uyuz amına koyayım ya. Uyuz amına koyayım ya. Çok uçta, kenarda veya kıyıda köşede. Ücra. Kelimeler yerine sadece sesli harfler kullanılarak insan sesiyle müzik icra etmek. Beatbox. <laughs> Paslanmışız bu arada ha. Bir dakika pas. Dik. Sarp. Yavşak sarp. Çiçek açan çoban yıldızı. Zozik. <laughs> Cenah. Abi çek çek. Çek çek doğruymuş. Çek çek doğruymuş. Hayır.
Dobraydı bunu zaten, evet. Engizisyon. Halife. Yani burada bunu ben doğru sayarım bu arada. Paslanmaya koyarım. Bunu doğru sayarım. Sayıyor muyuz bunu doğru? Chat el arabası yazıyor. Chat anlamadı bence orada oyunu. El arabası yazdıysa. Ç ile başlayan şey nasıl el arabası yazıyor? Bence bu doğru ya. İlmek. İplik dediniz. Sizin boş söylenişiniz de o. İlmek ilmek. Doğru lan. Ana köstebek lan. Beynim durdu benim burada la. Lale ben kabul etmiyorum. Gel lavanta da saçma bir cevap. Lavanta kokusu var direkt burnuma geliyor. Nüve. Nüve. Nüveyi de bilemezdik. Peş. Peş peşe. Peşi sıra. Rekolte ne lan? Rekolte. Şablon ya. Direkt aklımda Minecraft'ta şeyden gitti aklım İngilizcesine. Uğursuz. Bence uyuz. Ben bunu uyuz olarak kabul ediyorum. Dik. Yalçın. Zozik. <laughs> Zühre. Oğlum bizim Zühre hala falan filan var lan. Zühre hala. Demek ki oradan geliyormuş ha. Ha bir daha oynayamıyoruz mu? Oy amına koyayım. Yarın o zaman bir daha arkadaşlar. Anestezi. Bir öğrencinin öğrenimini sürdürmek için burs. Mahkemede oturum duruşma. Cels. Cels neydi? Bir dakika ya, hayır ya. Cels değil, ne alaka amına koyayım. Metal veya toprak eşya kenarlarında bulunan pürüz. Celse. Ya kanka ama olmaz ki ya. Bildim onu, ben onu bildim diye şey yaparım. Bu da pas diyeceğim. Yetkili bir kimsenin bir konuda yayın organlarına yaptığı açıklama. Demet. Demeç. Demeç miydi amına koyayım ya? Organizmada hastalığa yol açan bir mikrobun genel veya yerel gelişmesi, yayılması. Embole değildir de o, enfeksiyondur. Büyük eserlerin ayrı ayrı bölümler halinde yayımlanan parçalarından her biri. Pas diyelim, sonra dönelim. Abartılı, aldatıcı ve yani gavatımsı. <laughs> Rastlantı sonucu olarak tesadüfen. Aa, şuna bak. Ha. Ulan bu ne rastlantıdır ya. Hay aksi. Tesadüfe bak. Hay amına koyayım.
Ulan şu pas, sonra geleceğim buna. Kötü bir olaydan alınması gereken ders. İbret. Rumca kökenli yıpranmış Calimero. <laughs> Götümden uyduruyorum. Yıpranmış, eski ve bakımsız. Araçlar, makineler için kullanılan sözcük. Ya yıpranmış, eski, bakımsız. Bu amına koyayım bundan bu pas. Eklem bacaklarda yaşamın ilk evresi. Beynim durdu. Çete bakma. Beynim durdu. Pas, sonra geleceğim. Çalışma süresi. Çalışma süresi. Mesai. Tavsiye, öğüt. Öğüt vermek. Bak bu adam bana ne güzel tavsiyelerde bulundu. Ne? Ne? Nasihat. Kışı geçirmek için yapılan çoban kulübesi. Pas, buna sonra bakacağım. Yasalarla belirlenemeyen, halkın kendiliğinden uydurduğu gelenek, örf. Tüylü hayvan derisi. Tüylü hayvanın derisi. Tüylü hayvanın derisi. Kürk. Tüylü hayvanın derisi. Ne amına koyayım bunu, pas. Yapılması alışkanlık haline gelmiş rutin. İstemeden bir şeylere çarpan, deviren, sakar. Bir çıkar karşılığı uzlaşarak bir iş yapma, aldatma. Şaibe mi denir? Şaibe de olur amına koyayım, nasıl olmuyor? Şike! Olur. Bir kabın taşıyabildiği en fazla miktarı. Ha, bir dolu. Dolu bir kap. En fazla bu kadar taşır. Aman bir kap dediğin en fazla bu kadar taşır. Pas, sonra bakacağım. Orta Asya'da büyük devlet ve uygarlık kurmuş. Tanınma durumu. Ün. Para dalgalanmalarından yararlanarak kolay yoldan kazanç elde eden spekülatör. Para dalgalarından yararlanan spekülatör. Kim lan bu şerefsizler? <laughs> Pas. Gidilen yerde geceyi geçirme. Yatı. Yatı amına koyayım. Dinç, canlı, diri, zapa sağlam. Zapa sağlam. <laughs> Dinç. Ya bu adam ne dinç adam be. Bu adam tuttuğunu böler ortadan ikiye. Zübük. Zağlam ya, zağlam ya. Zin, zin. Zinde işte zin ya. Zin. Metal veya ya bu amına koyayım. Buna götümden uyduracağım ya. Büyük eserlerin ayrı ayrı bölümler halinde yayınlanan parçalarından her biri. Lan bu neydi ya?
Vallahi unuttum ya. Ben bunu geçiyorum. Bunu siksen bilemeyeceğim. Rastlantı sonucu ya, tesadüf abi. Ya şu hale bak. Hale olabilir mi ya? Hale ne demek amına koyayım? Ağıl demekmiş. <laughs> Ne bu ya? Ulan şu rastlantıya bak. Hay amına koyayım. Hayret. Hayret. Ne alaka lan? Saçma sapan şeyler diyorsunuz chat sizde. Hayret ne oğlum ya? Hasbel kaderdir ya. Hasbel kader Enes bildi ya. Yıpranmış. Kırık. Ne bu ya? Koruh. <laughs> Bir dakika. Bakacağım. Külüstür. Bunu bildim sayıyorum. Bunu geç. Celse. Bunu geçiyoruz. Bunu da kabul müyüz? Bunu bildik. Koruk, onu götümden attım lan onu. Bu kabul abi. Celse. Demet, bunu da demeç diyeceğiz. Bu da dil sürçmesi. Tamam, bunu da kabul ettik. Bunu da geç. Demeç. Bu da kabul abi. Bu da kabul. Fasikül. Bunu bilemezdim bu arada. Adam yazda dil sürçmesi yaptı. <laughs> Abartılı aldatıcı. Buna espri yaptım. Zaten gösterişi biliriz yani. Bunu da geç. Gavatımsı. <laughs> Aleykümselam. Bunu geç. Burada espri yaptık. Hasbelkader, bunu bilemedim. O Enes bildi. Enes'e yazıyorum bunu. Külüstür, aklım durdu. Larva. Salağım ben ya. Larva mısın, tufa mısın? Kışı geçirmek için yapılan çoban kulübesi odak mesela. Bunu biliyor muydunuz? Ben bunu bilmiyordum. Bunu bence siz de bilmiyordunuz. Post. İşte zaman yarışma, zaman olduğu zaman aklı gidiyor insanın. Şike. Şaibe biraz daha şüpheli anlamına geliyor. Şike bayağı doğru yani. Şikeyi burada karıştırmak biraz salaklık olmuş. Tepeleme lan, doğru lan. Ben bunu niyeyse sıvı gibi düşündüm, eşek gibi. Doğru, tepeleme abi. Tepeleme bir kaşık, tepeleme doldur denir. Vurguncu. Bunu ben bildim abi. Zin ya. <laughs> Zin. <laughs> Gelecek yayın bir daha yapacağız. Her yayın günde 2 tane yapacağız bundan, tamam mı lan? Zin zin, doğru doğru zin. Her yayın 2 tane yapıyoruz. Hatırlatın. Biz eskiden de yapıyorduk oğlum. Ben ısınık olduğum zaman nasıl yapıyordum? Cayır cayır. Taka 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 taka. Genişleyelim, bir kendimize gelelim ya. Şimdi bugün ne öğrendik buradan? Bugün buradan hasbelkaderi zaten biliyoruz. Ama hasbelkader artık aklımdan çıkmayacak. Bir daha böyle bir şey çıksın saniyesinde bilirim. Bugün gavatımsıyı öğrettim size. Bu halk arasında. Bu halk arasında. Tamam mı? Bugün öğrendiğimiz şey de budur. Kışı geçirmek için yapılan çoban kulübesi neymiş arkadaşlar? Kışı geçirmek için yapılan çoban kulübesi. Odak. Nokta, bitti. Siteyi çökerttiniz. Yo, çalışıyor. Ne oldu lan? Site gitmiş. Siktir et. Tamam. <laughs> Haydi. Başlayalım mı yayına?